Bir saniye. Aa, bu fotoğraf bende kalsın. Ve şey, senden istediğim diğer fotoğrafı da hazırladın, değil mi abi?
Evet, bir saniye.
Teşekkür ederim.
Evet efendim. Bayan Swara geldi. Sanırım işini halletti. Şimdi eve dönüyor. Elinde büyük bir çerçeve var.
Tanrı bilir bu kız yine neyin peşinde.
Sabırsızlık iyi değildir yenge. Biraz daha sabırlı ol. Birazdan öğreneceksin. Swara, nereye gittin?
Nereye gittiysem gittim. Sana ne bundan?
Bak Swara, bu evin işi için çıktıysan evin sahibesi olarak bunu bilmeye benim hakkım var Swara. Kimseye çıkacağını söylememişsin.
Sen bu evin sahibesisin. Benim değil. Bu yüzden hesap sormayı bıraksan çok iyi olur.
Fotoğrafçıya gittin değil mi?
Vay be Ragini. Burnun ne kadar keskinmiş. Kokumdan nereye gittiğimi bile anladın.
Ne yapayım Swara? Bu aile yüzünden gözüm, kulağım, burnum keskin olmak zorunda. Kimin bana saldıracağı belli değil. Sen şimdi bunları bırak da neden fotoğrafçıya gittiğini söyle.
Uzak dur Ragini. Bu kişisel bir şey.
Nasıl kişisel olabilir Swara? Tek bir fotoğraf için gittin sonuçta.
Ne diyorsun sen? Hı?
Bir fotoğraf çerçevesi almışsın. Önemli değil, kendim bakarım.
Neden sana bunu gösterecekmişim?
İçinde nasıl bir sır var ki bütün aileden saklıyorsun? Herkes çerçevede ne olduğunu görmek istiyor, öyle değil mi?
Kes Ragini. Git bu çocukluğu başka bir yerde yap sen. Bu ne terbiyesizlik Ragini?
Ragini kes şu numarayı.
Bak Sanskar, belki çok hoşuna gider. Hepiniz gördünüz mü?